Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tayfun ve bugün sizlerle birlikte Mini Carnival'ın beşinci bölümünde sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Yine Mini Carnival oynuyoruz işte. Yine mini games'lerden falan takılacağız bu bölümde yine. Başlayalım o zaman hemen mini games'lerden. Şöyle girelim odamıza. Guns Wars'tan bir başlayalım. Tamam. Hadi bakalım ne olacak. <clears throat> Tamam, girdiler zaten. Hadi biraz daha. Oyun donup donup duruyor ya. Neden acaba anlamadım. Oyun donuyor abi. Bir şey de yok ama oyun donuyor nedense anlamadım. Neyse. Yeter herhalde şimdi. Başladı zaten oyun. Oyun zaten başladı şimdi. Şöyle hemen şunları alalım arkadaşlar. Ben bunları alayım. Hayırdır lan siz? Gel buraya gel. Şerefsiz. Lan şerefsiz sen. Sen bizdesin oğlum. Lan şerefsizim bir arkamda mı? Yok lan yok. Şuraya gidelim. Lan! Oha ben nereye geldim oğlum? Adam yok mu lan hiç? Tamam oğlum bunlar bizden de. Aa kırmızı gel lan buraya. Sen sen ona sen kimsin lan ona vuruyorsun? Gel lan buraya. Ağzına sıçarım senin bak. Git, gitti o gitti. Şerefsiz. O onlar öldür tamam. Lan bir gün canımız kaldı. Lan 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 Allah belanı senin lan Allah belanı lan. Tüy Allah belanı senin. Neyse. Oha yeniliyoruz. Hem de kaça kaç. O ne lan öyle? dokuz üç lan oğlum. Hadi lan hadi. Yeneriz. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Vursana oğlum. Lan sıkmayın ağzınıza sıçarım bak. Silah sıkıyor ya. Şerefsiz gel buraya. Oradan sıkıp kaçıyorsun. Lan şerefsiz yerinde, yerinde dur iki dakika. Sıçarım ağzına. Allah belanı senin. Allah bin belanı versin be. Abi skora bak bakar mısın bir? Bu ne? on dokuza beş lan. Kaça kaç kapışıyoruz ki? Gel lan buraya. Siktiğim. Amına kodum. Ne yapıyorsun? Tüh Allah kahretmesin. Tutamıyorum ağzımı abi. Çok kötü saldırıyorlar hayvanları ya. Ağzına tüküreyim böyle işin. Gel lan buraya. Gel lan buraya gel. Gel buraya baltalı sıç sıçtırdım çocuğu. Ağzına sıçarım. Lan vurma vurma ağzına sıçarım bak senin. Ha öl sen hayvan. Sen kime sıkıyorsun lan? Bu da öldü. Tamam helal. Hadi. Benim canım az biraz ama ona göre. Aa şurada bazuka var. Onu alalım da arkadaşlar bir kapışalım şunlarla. Kimsiniz lan siz?
Sıçtım ağzına senin. Allah. Öldüremedik. Lan kendimize mi sıktık? Aynen öyle olmuş. Şöyle. Gel lan buraya gel. Senin ağzına sıçtım oğlum. Tamam öldü öldü. Tamam öldürdüm öldürdük bir şey. Lan. Sıkma sıçarım ağzına. Ne oldu lan? Lan öldürmüştüm be. Allah kahretmesin. Yenildik değil mi lan? Allah. Neyse sıkıntı yok hadi ya. Tamam. Şimdi bir yerde şey oynarız. Yürü bakalım. Yürü birader şöyle. Tamam. Şöyle gidelim. Gir abicim. Tamam girdik. Lan! The Hunger mı? Bir dakika, The Hunger değil dur ya. Bir dakika dur ya, ne oldu? Ha tamam düzeldi. Ne oynayacağım ben? Nerede oyun? Ha, Crazy Rockets. Bunda hemen oyun bitiyor ama olsun. Sıkıntı yok yani. Oynarız. Bunu oynarız. Ne yaptın lan kafana sen öyle? Pislik. Bu ne oğlum? Kimsenin skin'i yok mu? Dördüncü kişi nerede? Ha orada. Skin'i güzelmiş lan onun, dur. Şimdi kaçacağız galiba. Tamam abicim hadi tamam anladık. Hadi. Başla oyunu. Bir kişi daha. Ne çıktınız oyundan hayvanlar? Kim sıkıyor bize? Ben buyum. Tamam. Şöyle bir tane vurabilirsem. Vurdum. Vurdum. Ben vurdum. Ya bak bir dakika. Şöyle vurdum. Nasıl vuramıyorum ya? Tamam oyuna geçtik. Yürü. Kaç kaç. Hop. Hop. Kim var? Ha burada. Gel buraya. Tamam gitti o. Kim var? Birinciyim be. Evet. Birinci olduk arkadaşlar gördüğünüz gibi. Oyunu öyle pek anlamadım ama olsun. Yine de bir şeyler yapmaya çalıştık. Pek bir şey anlamadım ama olsun. Dediğim gibi kısa sürdü biraz. Biliyordum çünkü önceden de oynadım oyunu. Şöyle gidelim biraz. Bir tane daha.
Hmm. Parkur olsun. Bu parkurlar çok eğlenceli oluyor yani. Her bölümü parkur yapıyoruz galiba. Eğlenceli çünkü arkadaşlar yani çok eğlenceli oluyor parkurlar. Hadi. Zaten bu. Tamam. Ne yapıyorsun dayı? Kız mısın lan sen? Sevgili olalım mı lan? Sevgili anlarsın ya lan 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 lan. Allah belanı. Dur bakayım öyle. Tövbe tövbe neyse. Fake'ler. Başlat bakalım oyunu. <clears throat> Sigara mı içiyorsun lan sen bu yaşta pislik herif? Ya kız nereye gitti ya? Kız gel lan buraya. Korktum benden hayvan. Ha gir tamam. Neyse. Başla. Yürü. Tayfun birinci sırada. Geliyorlar şu anda. Tayfun koşuyor. Hadi. Aferin. Lan ne oldu? Abi ne oldu anlamadım ben ya olayı. Tüyazda tüküreyim, ne oldu lan? Anasını satayım, içinden geçtik ya. Lan senin o böceklerin ağzına sıçayım ben. Ne olduğunu anlayabilsem yapacağım da. Anlamadım ya. Kız aldı kızı, yürü. Kız aldı kız. Bitti. Abi nasıl içinden geçiyoruz? Baksana şu olaya. Onu anlayamadım yani ben. Bak ya zıplayamıyor bile adam. Parkurun da böyle şeylerini hiç sevmiyorum işte. Bak ağzına tükürdüm çocuğu. Üçüncü ağzına tüküreyim işte al. Çok güzel oldu. Neyse yürü hadi yürü. Geçeceğim şu kızı. Şuraya osurduk. Buraya hız yaptık. Hadi yürü. Şuraya basmadan. Ha biz niye böyle yaptık kendimize ya? Öyle mi varmış acaba? Ben de mayın bırakırım ya lan, var mı? Aa bir kere bile yanmadım lan. Bok varken önünde. Hadi kızı geçiyorum. Kız aldı. Hop. Ah be. Kız arkamda mı? Önündeymiş. Lan. Geçtim geçtim geçtim.
Yes be. Üçüncü müyüz lan? Ana üçüncüymüşüz. Ben var ya ikinci sanıyorum kendimi. Neyse. Vay anasını satayım. Ne ara üçüncü olduk lan biz? Allah Allah. Vay anasını satayım. Lan kendimi ikinci sanıyorum anasını satayım ben ya. Allah Allah. Neyse. Bu bölümde işte şu The Guns Wars oynadık, parkur oynadık. Bir de Crazy Rocket, Rocket oynadık arkadaşlar. Bu bölümde böyle olmuş oldu. Like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi, yani like beğen aynı şey oluyor da. Neyse, beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.